Jack, hapishane üniformasında bilerek bazı değişiklikler yapar. Çalışma saatleri arasında kıyafetlerinin dışarıdan hapishane üniforması gibi görünmemesi için düzenlemeler yapar. Şapkasına da farklı bir görünüm kazandırır. Amacı aynıdır. Dışarı çıktığında kolayca fark edilmemek. Bir gün teslimat kamyonundaki malları kontrol ederken sessizce etrafına göz atar. O sırada aklında bir karar verir. Ertesi gün kamyon tekrar geldiğinde Jack fırsatın geldiğini fark eder. Malların boşaltılması sırasında etrafta büyük bir hareketlilik vardır. Tam o anda bu durumdan yararlanır. Kısa bir süre sonra kamyon hapishane kapısından ayrılır. Kimse içeride gizleneni fark etmemiştir. Kamyon biraz ileride durduğunda Jack hemen harekete geçer. Gizlendiği yerden çıkar ve yavaşça kamyondan ayrılır. Çevrede kimse olmadığı için varlığını fark eden olmaz. Bu kısa süre onun için her şeyi değiştirir. Ormana girer ve görünümündeki son değişiklikleri yapar. Dışarıdan bakıldığında normal bir yaya gibi görünür. Jack, durumun artık kendi lehine olduğunu düşünüyordu. Kısa bir süre sonra polis bölgede aramaya başladı. Jack, koşmadan yakındaki bir dükkana girdi. İçeride kuytu bir yer bulunca sessizce orada bekledi. Zamanla çevre normale döndü.